Merhaba arkadaşlar. Bugün Barış Alp'in tabletimden yaptığı evi inceleyeceğiz. Ben hiç bakmadım. Allah'ım sen kardeşim ne yaptın be sen? Bu ne oğlum? Uy sen ne yaptın be? Bak bir şey eksik sanki burada. Yani sanki bir şey eksik yok. Yok tabii eksik değilmiş. Uf ya ama içini daha bitirmemiş ya. Evin içine zümrütten havuz yapmış. Uy. Daha evini bitirmemiş. Burada alan yaptı. Şunu kıralım. Aynı yere uçacağım. O başladığındaki aynı yerde olsun diye. Yani bir şey yapacaksa diye. Buraya bir kulübe yapmış galiba. Kulübe yaptım falan dedi. Ha, içine zırhlarını falan koymuş. Güzel. Güzel yapmışsın. Güzel yapmışsın. Güzel yapmışsın. Bu ne? Iy. Buraya cam koydum yine. Ah, demir bloğu hemen koy. Ama çok güzel yapmamışım evi. Uy. Birazdan benim de yaptığım evi göstereceğim. Tabii başka bir videoda. Bye bye.